Merhaba arkadaşlar, on sekizinci videoma hoş geldiniz. Videomu beğenirseniz beğeni atabilirsiniz. Şimdi belediye binamızı hemen yükseltmeyi deneyeceğiz. Zaten dün onuncu seviyeye gelmişti. Şimdi on bire yükselte-, yükseltmeyi deneyeceğiz. Önerilen yükseltmeler var. Ama umursamıyoruz. Yükseltmeyi başlattık. Klan oyunları bitti. Buradan kitabı almak için elimizdeki kitabı bitirmemiz gerekiyor. O zaman buna kitabı kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi bir günde iki belediye binası birden yükseltmiş olduk. beş gün boyunca da bunları kullanacağız. Şimdi klan oyunlarındaki sonuçları alalım. Bize taş lazım. Bunu alıyoruz. Buradan bunu alıp satacağız. Bu kürek elli taş yapıyor. kırk tane yeşil taşımız var. İnşaatçı iksiri bize lazım olacak. Bu da inşaatçı iksir runu ve çekiç önemli. Ödülleri topla. Bunları topladıktan sonra yüz tane de yeşil taş ödülünü alıyoruz. Bunu elli taş karşılığında satıyoruz. altı yüz. Bir an önce iki bin yapıp inşaatçı beşinci inşaatçıyı almamız gerekiyor. Bu arada görevlerden on beş milyon altın toplamayı bitirmişiz. İnşaatçı savaşlarında üç bin kupa kazanırsak bin taş alacağız. Bunlar görevler. Çok oyunculu savaşlarda bin iki yüz elli kupa kazan. Buna daha az kalmış. dört yüz elli taş da oradan alacağız. Şimdi açılanları alabildiğimiz kadarını alalım. iki bin yeşil taşımız olmadığı için inşaatçı kulübesini şimdilik alamıyoruz. Bir tane tuzak alalım.
Güzel para yetmedi. Onu sonra alırız. Savunma. Bu bir dakika sürecek. Bu bir dakika sürerken buradan ücretsiz olarak ışıltılı cevherimizi her hafta alıyoruz. Sonra demircide kullanabildiğimiz kadarını kullanıyoruz. Diğer köyde almadıklarımız sadece bu, <clears throat> bu ikisi kaldı. Pardon arkadaşlar. Baskın hafta sonlarından inşaatçı iksirini alıyoruz. İstersek inşaatçı yıldız kavanozunu da kullanabiliriz. Alalım dursun.
bin beş yüz gerekiyor. Buradaki savaşlarımızı nasıl yapıyoruz? Yıldız kavanozunu kullandık. Hmm. Gördüğünüz gibi çok basit bir saldırı yapıyoruz. Sadece aynı askerleri gönderip en az iki yıldızımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece minyonla bütün yıldızları toplayabiliyoruz. Ama bunda belediye binasını yükselttiğimiz için minyonlar son seviye olması da önemli.
sekiz yıldızımızı topladık. Demin alamadığımız tuzağı alalım. Sadece üç tane kaldı. Bunu aldıktan sonra da belediye binasını tekrar yükseltmeyi başlatacağız. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde belediyelerimizi hallediyoruz. Buna iki saat var. İnşaatçı boşalması da iki saat sonra bitiyor. iki saat sonra iki tane daha bitecek. Onunla da paralarımızı biriktirip bu iki savunmayı alacağız. Sonra belediye binasının yükseltmesini başlatacağız. Buradaki işler bu kadar. altı milyon istiyor. Evet, altı milyon depomuz var. Burası da bittikten sonra bunun da önemli olan ejderha ile yıldırımı yükseltmesini yapacağız. bir buçuk milyon olması için bir savaş.
Bize saldırıyı canlı izlemek istersek buraya basabiliyoruz. Onlar da bizi işlemişler. Bir saldırı daha yapmamız gerekiyor. Saldırı yaparken bu şekilde saldırı yapacaksak balonun balonla evin olduğu yerin tam tersinden vermemiz gerekiyor minyonları. Balon evin arkasında kalacak. Bu şekilde iki yıldızı garantilemiş oluyoruz. Çünkü balon çok minyon yok ediyor. Bir buçuğu aldık.
Fakat bunun e, iksir depomuzun iki milyon olması lazım. Boşa çıkacak işçimizi iksir deposuna vereceğiz. iki milyon olana kadar. Bundan sonra inşaatçı binasını yükseltmek için bir milyon sekiz yüz istiyor. Bunun için de tabi gene altın deposunu yükselteceğiz boşa çıktıkça. Ondan sonra belediye binamızı yükseltmeyi başlatacağız. Hafta sonu taşlarımızı şimdilik inşaatçı üstüne kullanıyoruz. Buradan gerekirse inşaatçı altını da alıyoruz. Ve inşaatçı yıldız kavanozu. Bu üçü diğer inşaatçı üssü için lazım oluyor. İnşaatçı altını, inşaatçı iksiri ve inşaatçı yıldız kavanozu. Buradan paramız azaldı. Size örnek savaşı da gösterip tekrar bitiriyorum. Çünkü binamızı yeni yükselttiğimiz için beş yıldızda çok bir buçuk milyon, bir milyon iki yüz altın topluyoruz. Aslında amacımız yıldız almak değil, sadece ganimetleri toplamak. İstediğimiz ganimet gelene kadar sürekli değiştirebiliriz. Ganimeti toplayıp gerekirse savaştan çekiliriz. Bu iyiye benziyor. Birini tıkladığımızda üç altın deposu da yanıyor. Bir hava savunmasına basarsak bütün hava savunabiliyoruz. Bir tanesini yok edebildik.
Hepsini yolladık. Bakalım ne kadar toplayabileceğiz. Her zaman dediğim gibi ganimeti önemsemiyoruz. Şey, e, kupayı önemsemiyoruz. Sadece ganimeti önemsiyoruz. Yani son bizi zorluyor. Alacağımız ganimeti aldık. Bir tane de yıldızımızı aldık. Bunlar bize yeterli. Gördüğünüz gibi bayağı yüksek aldık. Çünkü belediye binamızı yeni yükselttiğimiz için e, ganimeti dört, dört katını veriyor. Bu bu kadar. İnşaatçılar boşa çıkınca da çok kolay bir şekilde ganimeti topladıktan sonra bu iki savunmayı da alıp belediye binamızın yükseltmesini başlatacağız. Bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeniye basarsınız. Böyle hızlı giderse muhtemelen belki bir yılda bile oyunu bitirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.